Doğayı incelemek ile insanı incelemek birbirinden çok mu farklıdır? Ya da birini incelerken diğerini bırakmalı mıyız? Bir önceki videomuzun sonunda Demokritos'un her şeyin bölünemeyen, adına atom denen çok küçük parçacıklardan oluştuğunu dile getirdiğini söylemiştik. Bilim insanlarının bu fikrin doğru mu yanlış mı ya da eksik mi fazla mı olduğunu anlaması yaklaşık 19. yüzyıla kadar sürdü. Gelişen teknoloji ile parçacık fiziği deneyleri bize atomdan daha küçük temel parçacıklar olduğunu gösterdi. Bunlara zaten zamanla değineceğiz. Şimdi Demokritos'a dönelim. Demokritos M.Ö. 460'lı yıllarda, tam tarihi bilinmiyor, Trakya'nın Abdera kentinde doğmuştur. Babil'e, Mısır'a, Hindistan'a seyahatler düzenlemiştir. Bu seyahatlerin amacı gerçek bilgiye ulaşmaktır. Demokritos'un evren tanımı doluluk ve boşluk kavramlarından oluşur. Dolu kısımlarda atomlar bulunur. Atomlar ebedidir, çok küçüktürler ve gözeneksizdirler. Bu yüzden bölünemezler ve sıkıştırılamazlar. Bu atomlar bir araya gelerek diğer var olan şeyleri oluştururlar. Diğer varlıkların birbirinden farklı olmasının sebeplerini atomların şekillerine, büyüklüklerine, konumlarına ve dizilişlerinin farklılıklarına bağlamıştır. Örneğin suyu oluşturan atomların yüzeyi pürüzsüzdür ve bu yüzden bu atomlar ne kadar yakın olursa olsun aralarında hep bir boşluk kalır ve atomlar hareket edebilir. Bu da suyu akışkan bir madde yapar. Demiri oluşturan atomlar ise sert, pürüzlüdür ve bir araya geldiklerinde bu pürüzlü bölgeler boşlukları kapatır. Demiri sert, katı bir madde haline getirir. Bu atomlar arasındaki boşluk kavramı günümüzdeki katı, sıvı ve gaz kavramlarının tanımlarına benzerdir. Bu yüzden önemli bir yol gösterici olmuştur. Olur da nesneleri oluşturan atomlar ayrılırsa nesne de dağılır gider. Demokritos evrendeki tüm bu değişimlerin atomların bir araya gelip ayrışmasından dolayı olduğunu söylemiştir. Ortada bir atom kuramı var. Evet, hatta evrendeki değişimleri bile fikirsel olarak açıklıyor. Ancak bu atom kuramında atomlar bir araya nasıl geliyor, nasıl hareket ediyor veya nasıl diziliyor herhangi bir açıklama getirilmemiştir. Demokritos'a göre insan ruhu ve zekasının da atomlardan oluştuğunu söylemiştik. Buradaki atomlar diğer nesneleri oluşturan atomlara göre daha ince, daha hafif ve daha hareketlidir. Hindistan'da da atomcu görüşler vardır. Ancak Yunanistan'da mı yoksa Hindistan'da mı bu fikir daha önce çıkmıştır? Buna ulaşmak elbette çok zordur. Eğer Hindistan'da bu fikir daha önce çıkmışsa Demokritos İran'a yaptığı seyahatlerde bu fikri orada duymuş olabilir. Matematikle de ilgilenen Demokritos bir daire veya bir küreye çizilen teğet, geometri üzerine, sayılar üzerine ve irrasyoneller üzerine adında eserler yazmıştır. Bir daire veya bir küreye çizilen teğet eserinde Bir doğrunun bu şekillere teğet olması halinde sadece bir ortak noktası olduğunu, küre veya daireyi hafif hareket ettirince iki noktadan keseceğini anlatmıştır. Geometri Üzerine adlı eserinde Yunan tarihçi Plutarkos'un anlattığına göre konilerin yüksekliği ve taban alanı gibi özelliklerini incelemiştir. Bir koninin sonsuz sayıda paralel kesitten oluştuğunu görmüştür. Eşit taban alanı ve yüksekliğe sahip konilerin de eşit hacme sahip olduğunu söylemiştir. Arşimet, Demokritos için taban alanı ve yüksekliği eşit olan silindir ve koni arasındaki bağlantıyı çözdüğünü ve koninin hacminin silindirin hacmine oranının 1/3 olduğunu keşfettiğini söylemiştir. Ancak bu hesapla ilgili bir kanıtı olmadığını da belirtmiştir. Demokritos'un astronomiyle de alakalı Gezegenler Üzerine adında yazdığı bir eseri vardır. Ona göre dünya ortası delik, düz bir diske benzer. Gök küreyi kuzey ve güney yarım küreler olmak üzere ikiye ayırmıştır ve iki yarım küredeki yıldız kümelerinin birbirinden farklı olduğunu söylemiştir. Aynı zamanda kozmoloji ile de ilgilenmiştir. Evrende dünyaya benzeyen çeşitli büyüklüklerde de dünyalar olduğunu ve bunların birbirinden farklı uzaklıklarda olduğunu söylemiştir. Bunların bazılarının oluşma aşamasında, bazılarının oluştuğunu ve bazılarının da yok olma aşamasında olduğunu söylemiştir. Ona göre bu dünyaların bazılarında su, hayvan, bitki gibi varlıklar yoktur. Ve bizim güneş sistemimiz olarak tabir ettiğimiz bölgede önce dünyamız oluşmuştur, sonrasında güneş ve sonrasında diğer gezegenler oluşmuştur. Gördüğümüz gibi Demokritos'un her şeyin temelindeki en küçük parçacık olan atom kuramı, atomlar arasında boşluğun olduğunu söylemesi, sert ve akışkan madde arasındaki farkın atomik ölçekteki sebebi, küre, koni ve silindir üzerine yaptığı çalışmalar, gök küreyi kuzey ve güney yarımküre olmak üzere ikiye ayırması, başka dünyaların varlığından bahsetmesi ve bu dünyalarda su, bitki ve hayvan olup olmadığını düşünmesi, onun döneminin ne kadar ilerisinde olduğunu göstermektedir. Milattan önce 4. yüzyıla girerken Thales ile başlayan evreni anlama çabası birçok fikri ortaya çıkarmıştır. Varlığın özünün su olduğu, sayı olduğu veya atom olduğu söylenmiştir. Evren çeşitli fikirlerle açıklanmaya çalışılmıştır. Ancak bu fikirlerden biri ne kadar kesin değilse diğeri de bir o kadar kesin değildir. Ve insanlar kime inanacağını şaşırmıştır. Ve o dönemde ilgileri bir anda doğadan insana kaydı. Sofist olarak nitelendirilen insanlar dil bilgisi, konuşma ve tartışma sanatlarında para karşılığında profesyonel öğretmenlik yapıyorlardı. Atina'daki demokratik yönetim İnsanlara serbest bir şekilde düşünme, tartışma olanağı sunduğu için sofistlerden eğitim almak insanlar için oldukça önemliydi. Sofistleri temsil eden insanlar bilimden, deneyden, gözlemden uzak bir şekilde sadece kendi aralarında girdiği tartışmalardan galip çıkabilmek için uğraşan insanlardı. Sofistlerin en büyük temsilcilerinden birisi Protagoras'tır. Protagoras tüm Yunanistan'ı dolaşmıştır. Konferanslar verip zengin olmuştur. Protagoras için gerçek bilgi, mutlak gerçeklik yoktu. Onun ünlü sözü olan insan her şeyin ölçüsüdür zaten bu durumu anlatmaktadır. Ancak çok tepki görmüştür. Çünkü ondan önceki insanlar evreni anlamaya çalıştılar. Gerçek bilginin peşine düştüler. Bilimi her şeyin önüne koydular. Atomcular bu yüzden Protagoras'a çok kızdı ve kitaplarını Agora'da yaktılar. Hatta Protagoras'ı öldürmek istediler ancak o kaçmayı başardı. Protagoras için bilim yapma çabaları değersizdi çünkü her şey insana göre şekillenmekteydi. İnsanlar da Protagoras'ın bilimin gelişmesini engellediğini düşündüler. Sokrates yaşamış en saygın isimlerden birisi olarak gösterilir. O da düşünmeyi ve tartışmayı seven birisiydi. Bu konuda öğretmenlik de yapıyordu. Ancak sofistler gibi bu konudan ücret almıyordu. Öğrencilerini zengin ailelerden seçmiyordu. O, girdiği tartışmaları nasıl kazanacağına değil de tartışmanın doğru bir şekilde ilerlemesine odaklandı ve öğrencilerine bunu öğretti. Sokrates, doğa ile ilgilenmek yerine insan ile ilgilendi. İnsanı iyi, adaletli ve erdemli yapmanın yollarını aradı. Yöntemi ise karşısındaki insana onu düşündürtecek sorular yönelterek doğruyu kendisinin bulmasını sağlamaktı. Öğrencileriyle sık sık tartışırdı ve öğrencileri de en başta Platon bundan çok zevk alırdı. Hatta Sokrates'e göre bilim ahlak kavramını aydınlatmadığı için gereksiz bile gelmiştir. Ve artık sofistlerle birlikte filozoflar ikiye ayrılmıştır. Bir tarafta doğayı ve evreni anlamaya çalışanlar, diğer tarafta ise insanı ve insanın davranışlarını anlamaya çalışanlar.